Merhabalar arkadaşlar. Bir EBA videosuyla yine sizlerle birlikteyiz. Ben İstanbul Silivri Mimar Sinan Ortaokulu Bilişim Teknolojileri Öğretmeni Alper Dalkıran. Arkadaşlar, gönderdiğimiz ödevlerin raporlarını raporlar bölümüne tıklayarak, çalışma raporları bölümüne tıklayarak görebiliyoruz. Gönderdiğimiz çalışmaların hepsini sıralı bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. İstediğiniz ödevin içerisine tıklayarak bunu hangi gruplara gönderdiğinizi, bu gruplarda kaç öğrenci olduğunu ve bunun kaçını bitiren öğrencilerin olduğunu görebiliyorsunuz. Hemen bir tanesinin içerisine giriş yapalım arkadaşlar. Bunu incele diyorsunuz. Ve karşımıza bir liste çıkacak. 5. sınıflardaki bulunan 5A, 5B, 5C öğrencilerinin tamamının %11'i bu ödevi bitirmiş bulunmakta. Tamamlayanların karşısında yeşil tiki göreceksiniz. Yapmayanlar boş. Bunu PDF olarak indir dediğinizde okul açıldığında elinizin altında belge de olacaktır arkadaşlar. Nacizane EBA bazen sistem güncelleyebiliyor ve yaptığınız işleri silebiliyor. Gördüğünüz üzere şu an oturumum kapatıldı. Allah'tan video burada bitti. Tam da bundan bahsediyorum. Lütfen PDF'leri indirin. Excel'leri indirin arkadaşlar. Elinizin altında dosyası bulunsun. Herkese iyi çalışmalar. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar.